Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Japon atıştırmalıklarının, Japon abur cuburlarının ikincisiyle karşınızdayım arkadaşlar. En son biliyorsunuz Japon atıştırmalarını tatmıştık ve gayet gerçekten o videoya güzel bilgi geldi. Hatta kanalımızın en çok izlenen videosu oldu. 100 bin izlenmeyi de geçti. Şimdi ikincisini yapıyoruz arkadaşlar. Gayet güzel olacak bakalım. Bu sefer önümde hiç aynı bir şey yok. Geçenki videodan aynı bir şey yok sanırım, değil mi? Yok, aynen. Her şeye farklı şeyler. Şimdi tadacağız bakalım neler varmış neler yokmuş ve hemen videoyu geçmeden önce 2 saniyenizi ayırarak arkadaşlar videoyu beğenirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Videoyu beğenmeniz benim için çok önemli. Başka diyeceğim bir şey var mı? Başka diyeceğim bir şey yok. Hemen abur cuburlara geçelim. Ha, başka bir de şey diyeceğim. Mesela kataloğu var biliyorsunuz bunun yanında. Oradan ne olduğu falan yazıyor diyorsunuz. Ben onlara bilerek bakmıyorum arkadaşlar. Hem onunla bakıp falan kim uğraşacak, bir de üşeniyorum ona. Artı olarak da böyle ne olduğunu yiyerek anlayalım. Daha güzel olur bence. Daha eğlenceli olur. Unutmadan bir şey daha söyleyeyim. Onu da unutacaktım. Birkaç tanesini arkadaşlar 2-3 paketi sanırım 2-3 paketi bizimkiler açmış ben yokken. O yüzden ona da kusura bakmayın ama ben tatmadım. Sadece bir tanesini tattım. O da onda da bir şey yok yani. Beraber tadacağız, göreceğiz. Evet. İlk abur cuburumuz. Sanırım kakaolu çikolatalı bir şey sanırım bu. Şöyle bakalım. Allah. Yapışmış. <laughs> Bak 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 bak. Abi hepsi birbirine yapışmış, erimiş. Parmağım çikolata oldu ya. Hepsi birbirine yapışmış, erimiş herhalde. Allah. Baksana yapışmış ya. Çok güzel lan. Vallahi çok güzel ha. 10 numara, bayıldım. Şu kadar kaldı ya. Video dışında yerim ben onları. Ve bir sonraki. Abi bu ne? Abi böyle solucan gibi duruyor lan. Abi bu ne? <laughs> Lan ne koymuşlar buna? Abi. Çubuk gibi bir şey lan galiba. Bakın şöyle. Bu ne lan? Çubuk. Ama soslu. Soslu çubuk. Güzelmiş ha, ben beğendim. Bu da 10 numara. Evet. Bu da güzel benziyor. Bence güzel olabilir. Şöyle dur. Oh yeah. Kumpir mi bu? Patates ha.
Açılırsa inşallah. Bugün açılacak. Oo, güzel duruyor. Aha. Bakın şöyle. Güzel. Vallahi çok güzel peynirle. Peynir patates karışımı gibi bir şey. Çok hoşuma gitti. Ve sırada cipsimiz var. Evet. Cipsimiz var. Cipsi paketini açmışlar işte bakın. Hop. Oh yeah. Lay's lan bu. Bildiğin Lay's bu. Acılı Lay's valla. Gayet de güzel, 10 numara. Lan inşallah bunların içinde domuz yağı falan yoktur ha. Cipsin yanında Pepsi'siz olur mu? Pepsi. Pepsi Shakura. Oğlum bu ne lan? <laughs> Pepsi Shakura. Shakuk Shaku go go go. Abi bu ne? Rengine bakar mısınız? Pepsi lan. Pepsi'de rengine bak. Ay çok güzel kokuyor lan. Oh. Vallahi çok güzel kokuyor. Çiçek yedim gibi oldu lan. Çiçek mi? Shakura ne lan bu? Lan sanki ağzıma gülü sokmuşlar gibi oldu lan. Hem asitli hem de gül mü bu? Ne bu? Vallahi değişik. Ana boş ver, bu ne abi ya? İçmem ben bunu. Sanki gülü ağzıma sokmuşlar gibi bir hisse kapıldım. Oo, bu ne lan? Cips mi ki böyle? Aha. Buradan mı açıyoruz? Nereden açıyoruz? Buradan açıyoruz. Bakalım nasıl bir şeymiş bu. Sen nasıl bir şeysin adamım? Lanet olasıca sen nasıl bir şeysin? Açılırsa tabi. Ana. Hani buradan değil mi? Ha buradan, tamam. Lan buradan değilmiş ki ya. Boşu uğraştık ya. Lan yırt ağzımla ya. Heh. Evet. La bu ne?
Şey 25 kuruşa var ya bizde. Ağzınıza hüpletiyorsunuz. Onun şekerlisi. Onun şekerlisi. Vallahi bakın. Şey tatlı lan bu. Vallahi şekerli bu. Güzel, öyle çok kötü değil ama çok güzel de değil. Ne bileyim o kadar sevmedim aslında. Güzel ama güzel. O kadar kötü değil yani. Evet. Bu neymiş bakalım. Sen neysin adamım? Lanet olası sen neysin? Open the door. Allah. Ne kokuyor lan bu? Limon kokuyor biraz. Limon resmi de var zaten. Küp şeker lan bu. Ama yumuşak. Yumuşak şu an bu. Size sert gibi duruyor da oradan. Bulaşık deterjanı lan bu. Ay bulaşık deterjanı vermişler. Bu ne ya? Bildiğin hani böyle kapsüller var ya böyle çamaşır makinesi falan koyuyorlar. Onun gibi tat var lan. Limonlu falan böyle. Evet. Burada bir çikolatalı şöyle şeylerimiz var. Şeye benziyor bu. Bir biskremin var ya böyle. Arasında böyle çikolata şeyi var. Bunu da açmış bizimkiler bu arada. Aa vallahi onlardan ha bildiğin. Şu biskrem var yani. Onlardan bildiğin. Yalnız çikolata tadı yok lan bunda. Muzlu. Odaklanırsa tabii. Muzlu bakın. Vay be. Evet. Burada bir şeyimiz daha var. Bu ne? Çikolatalı gofret gibi bir şey sanırım. Oha. Güzel duruyor ha. Oy. Arasında çikolata var bunun. Bir tanesini kırayım. Allah etrafa dağılma da. Arasındaki çikolataya baksanıza. Bayağı da çikolata var ha arasında. Müthiş. Çok güzel. Türkiye'ye hemen istiyoruz bundan. Vallahi çok güzel.
Bu da ne? Sayın seyirciler, bu da ne? Ne la bu? Şey bu. Var ya böyle ben küçükken falan vardı. Şu an var mı bilmiyorum, hiç görmedim. Ağzımıza dökerdik böyle. Çatır kütür çatır kütür patlardı böyle ağzımıza döktüğümüz zaman. Onlardan galiba. Değil mi? Onlardan baksana. Sanırım onlardan. Hadi bakalım. Çatır çutur edelim mi? Allahu Ekber. Çatır çutur çatır çatır çutur. Vallahi onlardan. Döküyorum. <coughs> Tadı bok gibi lan. Daha patlıyor burada çatır çutur. Tükürdüm, daha çatır çutur patlıyor. Abi iğrenç, çok böyle bir kötülük ya. Bu ne lan? Yemin ederim midem bulandı. Çok kötü abi. Tadı iğrençti ama çatır çutur duydunuz sesi. Kusacağım, yemin ederim o kadar kötüydü ki. Abi çok kötüydü. Evet, bu neymiş? Ya, bu da şeye benziyor. O deminki tattığımızda muzlu olana. Muzlu olanın çikolatalısı sanırım. Tam biskrem ha aslında. Huhu, biskrem, biskrem, biskrem. Bir biskrem versem. Yo, ne biskremi lan? La biskrem değil, şey neydi onun adı? Biskolata. Biskolata aynen. Biskolata. Army. <laughs> Dur bakalım. Bu arada arkadaşlar Instagram ve Snapchat hesaplarımı da açıklama kısmında bulabilirsiniz. Oradan takip etmeyi kesinlikle unutmayın. Snapchat'i bayağı bir kullanıyorum. Her saat, her 2 saatte bir falan snap atıyorum. Bayağı eğlenceli oluyor. Takip etmeyi unutmayın da lan, kara çıktı bunlar. Baksana. Lan bu ne? Daha çatır çutur çatlıyor orada ha, tükürdüğüm yerde. Çikolata var arasında. Biskolata. Ben buna da şey dedim galiba. Biskrem ver dedim galiba. Bu da bir şey yani. Biskolata. Arkadaş isimleri hepsi birbirine benziyor. Biskolata, biskrem. Tövbe estağfurullah. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Umarım eğlenmişsinizdir. Bu videonun üçüncüsünü gelmesini istiyorsanız, başka abur cuburlar tabii ki aynıları değil. Üçüncüsünün gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Bence çok eğlenceli bir video oldu. Umarım sizler de sevmişsinizdir. Başka diyeceğim bir şey var mı? Yok. Umarım videoyu likelamışsınızdır. Kanala abone değilseniz abone de olmuşsunuzdur. Videoyu da paylaşırsanız çok sevinirim gerçekten. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.